Allah Allah, ne gelen var ne giden baba. Kızlar yarım saattir oynuyor ama Ronaldo hala ne araba getirdi ne de buraya geldi. Arabaları getireceğim dedi. Ya anlamadım ki, dalga mı geçiyor baba? Ben 2 hafta tatil yaptım, ortalıkta yoktum. Dedi yarışalım Messi ama garajındaki en iyi arabaları getir dedi. Ben de gittim Lamborghini LP770'i çaktım baba. Böyle metal rengi. Görüyorsunuz yani. Efsane bir araba kendisi. Ondan sonra Bugatti Centuria Manzer Edition getirdim. Bakın baba bakın. Şu arka tasarıma bakın. Lambaları görüyor musunuz baba? İşte o lambalar Ronaldo'nun kariyerinden daha parlak. <laughs> Ve burada Ferrari FXX Evo. Baba, bunun kırmızısı insanı ölüme götürür, ölüme. Şuna bakın. Adamı resmen mest ediyor, mest. Çok güzel baba. Adamlar yapmamış, yaşamış, yaşamış. Ama bu Ronaldo anlaşılan bizimle alay ediyor. Yoksa çoktan gelirdi. Nerede lan bu ezik? He? Au! Benim adım Ronaldo. Askerliğimi yaptım komando. En sevdiğim oyun bilardo. Selam Messi. Ben geldim dostum. Nasıl gidiyor? Oh my god. Au! Hazır mısın yarışa? Hazırım baba, hazırım ya. Yemin ediyorum bir an korktun ve gelmeyeceksin sandım ya. Hayır baba, korkman normal. Yani Messi dünyanın en iyi futbolcusu, en iyi yarışçısı, en iyi adamı, en yakışıklı, en karizmatik, en zengin adamı ama baba, yani korkuyorsan da <laughs> rakip olmaman lazım. Neyse, en azından gelmişsin. Bu külüstürle niye geldin? Ha, arabanın rengi falan şey olur değil mi? Toz ya buralar. Anlıyorum seni baba. Benim gibi iyi süremediğinden arabalarını tek tek kendin getirmiyorsun. Trailer getiriyor değil mi? Ya, oh my god. Araba falan getirmiyor kimse Masi. Ben zaten yarışacağım arabayı yanımda getirdim. <laughs> Lan Ronaldo. Bak ezik adamsın falan ama mizahtan anlıyorsun baba. Getirmiş buraya bir tane mavi külüstür. Ha, diyor ki yani benim arabalara rakip olarak bunu getirdim. <laughs> Baba bu mizahı yapıyorsun ha. Sen bu sporu biliyorsun baba. Aa, bu sporu elbette ki biliyorum. Ben yıllarımı verdim futbola lakin. Dostum ben şaka yapmıyorum. Yarışacağım araba yanımda. Bu gördüğün var ya, bu gördüğün Çin'den gelen efsane arabanın kuzeni, mermiden hatta roketten hızlı araba. Çin'den gelen arabanın kuzeni Roketten hızlı araba. Ronaldo alay mı ediyorsun lan? Ben Lamborghini, Bugatti, Ferrari getirdim baba. Anahtarına yarış dedik. Aa, evet işte. Büyük bir riske girdim dostum. Bu araba dünyada tek. Messi. Kendisi dünyanın en hızlı, en karizmatik, en çekici, en tatlı ve yalnızca bir tane bulunan arabası dostum. Bunu kaybettiğimi düşünsene. Madem kaybedeceğim, senin en iyi arabalarından birine kaybedeyim istiyorum. Lan Ronaldo, akşam akşam vişne suyunu fazla mı kaçırdın? Ne yaptın baba? Yürü git, dalga geçme. Elimde kalacaksın şimdi. Lan sen bu arabalarla bununla nereye yarışıyorsun? Manyak mısın sen? Au, değilim Messi. O zaman bununla niye yarışmaya geliyorsun baba? Hayır anlamıyorum ki. İlk yarıştan kazanacağım. Bunun bana anahtarını vereceksin. Ne yapacağım ben bunu, çöpe mi atacağım? Hadi olmaz da diyelim ki sen kazandın. Atıyorum Ferrari'yi aldın. Bugatti'yi <laughs> aldın. Lambo'yla seni yendim. Ben şimdi bunun anahtarını alıp ne yapacağım? Ben sana Ferrari ve Bugatti vereceğim. Sen de bana külüstür mü vereceksin? Ah Messi, ah Messi. Görünüş her zaman aldatır Messi. Bu arabayı almak için nelerini verecek insanlar var ama sen kıymetini bilmiyorsun. Pekala dostum. Sen benim süper evimi gezmiştin değil mi? Evet, gezmiştim. Ha işte. Yarışı kazanırsan bunun anahtarını değil, evin anahtarını veririm. Kabul mü? Evin anahtarını mı verirsin? Baba, o ev 770 milyon dolarlık ev. Aman Allah'ım. Ronaldo sen kafayı mı yedin? Niye böyle bir riske giriyorsun? Sen benim niye böyle bir riske girdiğimi gün sonunda anlayacaksın Messi. Lakin kabul mü değil mi? Önce onu söyle. Vallahi canla başla kabul baba. Senin villanı gezdiğim bölüm sağ üst köşede çıktı. O villayı vereceksen kaplumbağayla bile yarışsan itiraz etmem. <laughs> Arkadaşlar bugünkü videonun başlığı belli. Messi dünyanın en kolay villasını 2 dakika içinde kazanıyor. Çünkü Ferrari ile bir yarış atacağım. Ve 770 milyon dolarlık villasını elinden alacağım. Allah'ım bu kadar kolay zengin olmak zorunda mıydım ya Rabbim? Hem yetenekli yaratmışsın, futbolcu olmuşum. Hem de karşıma ezik çıkartmışsın. <laughs> Komik. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Ronaldo ve Messi'nin maceralarına devam ediyoruz. Ve bugün gerçekten de Ronaldo ve Messi karşımızda arkadaşlar. Oley be. <laughs> En sevdiğimiz ikili.
Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Ronaldo o efsane arabası Çin'den gelen arabanın kuzeni mermiden, roketten, bilimum ateşli silahtan <laughs> hızlı. Dünyanın en manyak arabası Çinli araba V2 ile geldi ve karşısında Lionel Messi'nin en sağlam arabaları. Arkadaşlar şunların güzelliğine bakar mısınız? Her biri birer servet ve Messi bunları bugün efsane bir yarış için getirdiğini sanıyordu. Lakin bir de baktı ki karşısına şu geldi <laughs> ve neye uğradığını şaşırdı. Tam yarıştan vazgeçmişti ki Ronaldo villasının anahtarını koydu ve Messi de bunu duyunca elbette ki kabul etti. Çünkü biliyorsunuz değil mi? Ronaldo'nun öyle bir villası var ki gerçekten harika. Şayet bilmiyorsanız hemen sağ üst köşeye bakın ve Ronaldo'nun sahip olduğu evi görün. Çünkü bugün yarışı kaybederse o villadan olacak. Lakin Ronaldo bu arabaya çok güveniyor. Bu araba gerçekten de göründüğünden çok fantastik bir araba. Bakalım bu yarışın galibi kim olacak? Ronaldo villayı kaybedecek mi? Yoksa anahtarların hepsini alacak mı? Hadi başlayalım. Gel bakalım Ronaldo. Ne demiş atalarımız bilirsin. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın baba. Sen dedin bana dünyanın en iyi arabalarını, garajındaki en iyileri getir diye. Ben de gittim, Ferrari getirdim. Bu saatten sonra kaybedersen günah bana değil ha. Evini aldım diye sonra ağlama. <laughs> Selamlar kızlar. Hazır mısınız? Yarıştan sonra Ronaldo'nun yani benim yeni evimde parti vereceğiz. Parti. Böyle oynayacaksınız orada. <laughs> Ronaldo sen de davetlisin. Aw, nereye dostum? Cenazene mi? Olur gelirim. Hatta helvanı ben dağıtırım. Çünkü bugün resmen yerin dibine gireceksin. Hadi bakalım Çin'den gelen arabanın kuzeni. Göster şu Messi'ye. Sanıldığı gibi olmadığı düzeni. Hey yavrum hey. Gel bakalım Messi. Oh be Ronaldo. Bu kadar hayır işi yapmayı seviyorsan neden gelip bana yeniliyorsun ki baba? Git bir yere bağışla yani, değil mi? Ne bileyim kimsesiz çocuklar yurduna falan. Yemin ediyorum alem adamsın ha. Beni zengin edeceksin durduk yere. Yarış nerede bitiyor baba? Hadi hemen bitirelim de ev zaten yakın. Yeni evime geçeyim. Ah be Messi ah. Hayaller yarışı yenince villaya geçmek. Hayatlar maalesef ki akıl sağlığını kaybedip huzur evine geçmek. Ronaldo Ronaldo diyeceksin. Ne yaptın sen? Messi kusura bakma dostum. Bu eziyeti sana da yapacağım. Oh my god. Neymar cücüğü bu arabanın gerçek gücünü görünce oh my god demişti.
Bakalım sen ne diyeceksin? Oha! Nereye gitti lan o? O ne hız? Ah be Massicim, ah! Sen daha kimle aşık attığını bilmiyorsun. Oh my god. Bunun gibi devrileceksin. Nasıl olur baba? Nasıl lan? Nasıl kaybederim ben baba? Saçmalık lan. Ya, nasıl kaybederim baba? Saçmalık lan. Messi Efendi ne demişler? Güzelliğine güvenme, bir sivilce yeter. Ferrari'ne güvenme, Çin'den gelen araba içinden geçer. <laughs> Anahtar alayım. Şu surata bakın, şu surata. Oh my god. Şu surata bakar mısınız arkadaşlar? Yeah. Turp gibi kızardı. Nasıl olur lan? Nasıl ya? Allah kahretmesin. Ferrari'nin anahtarını vereceğim. Ben biliyorum nasıl olduğunu baba. Yol kısaydı. 800 metre yarıştık resmen. Yolun sonuna kadar gitseydik Ferrari hızlanıp yenerdi. Ağlama Massi. Ferrari'min anahtarını ver dostum. Ferrari'm benim yani artık. Al lan anahtarını. Ama var ya, sen bunu bilerek yaptın Ronaldo. Bu külüstüre yenilmezdim ben. Yakın mesafe koydun ki kıvrımlarda dönemeyeyim, sen bununla dön yani. Başka açıklaması yok baba. Ferrari bundan kaybetti. Bu uyanıklık yaptı. Bunu affetmeyeceğim Ronaldo. İntikamını alacağım. Villanın anahtarını aldım mı? Paralarını çatır çatır yiyeceğim Ronaldo. Ew. Ye Massicim ye. Ye ama lütfen konuşma, geç artık. <laughs> Oh my god. Arkadaşlar, bu Çin'den gelen arabanın kuzeni gerçekten efsane değil mi? Baksanıza. Bir Ferrari'm oldu. Oğlum araba güzel lan. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Ferrari'm burada dursun. Kapısını da kilitleyelim. Ferrari sen burada dur. Birazdan yanına kardeş bir Bugatti ya da Lambo getireceğim. Oh my god. Karşıya geçelim de araba çarpmasın. Massi. Ne demişler dostum? Kibirlenme padişahım. Senden büyük şey var. Neydi? Çin'den gelen araba. Öyle değildi lan. Lafı çevirme. Ne fark eder oğlum? Sana uyarladım işte. <laughs> Oh my god. <laughs> Rezil oldu arkadaşlar. Nasıl yüzü düştü gördünüz değil mi? Ha? Nasıl eziklendi? Bırak Allah'ını seversen. 800 metre girdin. Ben yenilince de ha nasıl eziklendi. Ah be Massi. Seni üzmek istemezdim ama onunla gram alakası yok dostum. Onunla gram alakası yok. Sen kabul etmek istemiyorsun ama Çin'den gelen arabanın kuzeni gerçek anlamda roketten bile hızlı Massi. Roketten. Saçmalama lan. Olur mu öyle saçmalık? Öyle bir şey mümkün değil baba.
Dediğim gibi kısa mesafeden kazandın. Ama Lamborghini senin aklını başına getirir. Bugatti'yi sona saklıyorum arkadaşlar. Yolda ne bileyim bir engel falan kurmuştur şimdi, bu eziklik yapmıştır, bir şey planlamıştır. Uzun yolu bir Lamborghini ile deneyelim. Bir ezikliği varsa Bugatti ile ezip kafasını yerinden çıkartalım. Gel bakalım. Eziklerin efendisi. Anahtarı vermeye gel. Yav. Hala ikna olmadı lan. Uzun yolda kazanabileceğini düşünüyor. Arkadaşlar, Messi birazcık fazla mı ezik? Yoksa bilmiyorum hep mi böyleydi? Bugün ekstra ezik gibi, ne diyorsunuz? Messi, yol yakınken kabul et ve beni yorma. Anahtarları teslim et. Hadi dostum. Anca rüyanda. Ronaldo yaralı da olsa aslan aslandır. Çakallara teslim olmaz. Ve çakalların hükmü aslan diyene kadardır baba. Messi, Messi, Messi. Sen de bir aslan kadar bile akıl yok dostum. Çünkü aslanlar bile kaybedeceği savaşa girmezler. Ama sen yenileceğini bildiğin yarışa giriyorsun. Tamam, senin için yolu uzattım dostum. Lakin bu hiçbir şeye yaramayacak. Aksine daha büyük yenilmeni sağlayacak. Oh my god. Hatta senin için yavaş gideceğim. Gel Messi, tut elimden ve yetiş. Oh my god. Arkadaşlar bakar mısınız, gaza bile basmıyorum. Sırf yetişsin diye. İşte şimdi ivmeyi yakaladım. Bittin sen. Ah Messi. Bu hızla bile yenerdim seni. Dikkat et, tır çıkıyor dostum, çarpma. Aman diyeyim. Oh my god, çarpmadı. Gel al düz yol. Hadi geç Messi. Hadi dostum. Oh my god. Hadi aslanım. İşte budur. Au. Gördünüz mü? Olamaz, olamaz, olamaz. Hadi Lamborghini hadi. 300'e çıkacaktın neredeyse, hadi. İnanılır gibi değil baba. Lamborghini'nin anahtarını da verdim lan. Ronaldo. Hile değil mi baba? Ha? Yollara bir şey serptin değil mi? Benim tekerlerim geçerken yapışıyor, seninkiler akıyor değil mi? O son andaki hızlanma normal değildi. Ninnay? Oh my god. Bunca zamandır yarışıyoruz. Bu duyduğum en kötü bahane dostum. Ne diyorsun sen? Başka açıklaması yok baba. Hile yapıyorsun. Hile. Hileyle hurdayla anahtarlarımı alıyorsun ama ben delikanlı, mert adamım. Al lan bunun anahtarı.
Ronaldo, ben bunun hesabını soracağım. Hile yapıyorsun hile. Bu arabaya son kez biniyorum. Yarışı kazandıktan sonra bunun anahtarını da alıp çöpe atacağım. Ve hileni ortaya çıkartacağım baba. Çünkü son arabam Bugatti. Messi, dostum, bu ömrü hayatım boyunca duyduğum en kötü bahaneydi. Futbol kariyerimde bile ocakta yemeğim kalmış diye eve giden ve futbol müsabakasını yarım bırakan adam gördüm ama bu gerçekten üst level dostum. Göreceksin baba, göreceksin. Üst level'ı Bugatti ile üstünden geçerken göreceksin. Hiçbir hilem bana sökmeyecek baba. Ha ha Messi, ne diyorsan o. Ha ha. Ben gideyim de şunu bırakayım arkadaşlar. Oh my god. Dünyanın en kolay Lamborghini'sini kazandım. Şuna bakar mısınız? Oğlum sen bunun camlarını karartmışsın bir de. Şuna bakın lan, hiçbir şey görünmüyor ki. Nasıl sürüyorsun böyle? Altıncı duyunda mı? <laughs> Oh my god. Ağzın teki arkadaşlar ya. Gerçekten. Neymar Junior bile daha çok direnmişti. Selamlar Ferrari. Kardeşini getirdim oğlum. Merak etme, yalnız kalmayacaksınız. Derhal üçüncü çocuğu da getiriyorum. Masi, arabayı sür gel koçum. Ben buradan sonra yürürüm. Abo! Bu ne saçma araba lan? 300'de gidiyor resmen anam. Wow! Bisikletliye çarpıyordum baba. Bu ne biçim araba Ronaldo? Sen ne yaptın baba? Lan şşt, hırsız mısınız? Uzak durun arabamdan ha. Bu ne baba? Bu nasıl araba? Demiştim Messi. Demiştim. Çin'den gelen arabanın kuzeni demiştim. Lakin sen inanmak istemedin. Ne yapabilirim dostum? Hadi Bugatti'ni getir yoksa bu adamlar çalacak. Onlara gideceğine yabancıya gitmesin. <laughs> En iyisi ben alayım. Oh my god. Hadi Messi. Bekliyorum dostum. Anahtarını getir. Bu neydi lan böyle? Hile gibi araba ha. Ama önemi yok baba. Bugatti var burada, Bugatti. Bugatti yenilmez. Bugatti efsanedir. Bugatti teslim olmaz. Bugatti ile kaybetmem baba. Bugatti benim arabam. İçinden geçeceğim. Neymar da böyle konuşuyordu. Ta ki Bugatti'sini elinden alana kadar. Messi, emin misin dostum? İstersen yarışmayalım. Anahtarı direkt bana teslim et. Rezil olma. Ronaldo, şunu unutma. Askerler şehit olduklarında bile silahlarını bırakmazlar baba. Savaş meydanında yiğitçe ölen delikanlılar silahlarıyla gömülürler. Silahla yaşayan silahla ölür baba. Ew, madem böyle düşünüyorsun Messi, o zaman imama söyleyelim, şimdiden selanı versin. Çünkü sen bu yarışı kabul ederek maalesef ki Ronaldo senin cezanı verdi.
Gel bakalım. Arkadaşlar, ben de bu arabalarla tanışana kadar dünyanın en iyi arabası süper arabalar sanıyordum. Lakin bu arabayı ne zaman çizildi lan benim arabanın arkası? Massi bir çarptı. İşte şimdi fena sinirlendim. Gel Massi. Sana tüm gücümü göstereceğim. Bu arabalarla tanıştıktan sonra anladım ki tek gerçek bu arabalar. Gördünüz mü? 500'le gittim. 500'le. O da arabanın arkası için. Hey! Koyduk mu ulan? Koyduk mu? 400'le gidiyorum baba. Ha? Lan yürü git. Saçmalık baba. 400'le gittim. Massi Massi Massi. İstediğini yapacaktın lakin arabamın arkasına hasar vermeyecektin. Sen 400'le gittiysen ben 520 ile gittim. Ne? 520 mi? İnanmam. İster inan ister inanma Massi. Önemli olan inanman değil, o elindeki anahtarı kaybetmiş olman. Bu ders sana uzunca bir süre yeter. Massi, şurada gördüğün, arkasına zarar verdiğin araba var ya, o bu yarışların sefiridir. Biat edeceksin Massi. Yoksa böyle rezil olacaksın. Sarı sarı, bu kimin yarı? Yarışta ezdim, aldım anahtarı. Benim adım Ronaldo, askerliğimi yaptım komando. En sevdiğim oyun bilardo. Çocuklar, üçünüzün anahtarı bende o. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ve Massi'yi de mosmor ettik. Gördüğünüz gibi Cristiano Ronaldo farkını ortaya koyuyor. Ve sizleri en kalbi duygularıyla selamlıyor. Nasıldı yarış? Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve daha fazlası için oh my god, Çinli araba belki çabuk gelsin yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ben kaçar. Nasıl lan? 500'le gitmiş olamazsın. Sen ne biçim bir arabasın baba? Lan resmen evi, arsayı, tarlayı satıp gidip saçma sapan şeyler alan adamlara döndüm baba. Bütün yarışa malımı varımı bastım.
Anahtarı kaybettim. Çulsuz kaldım. Lanet olsun. Bugatti gitti. Lambo gitti. Ferrari gitti. Messi'nin pili bitti. Lanet olsun. Evet arkadaşlar, bir videonun sona geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Ronaldo ve Messi'nin maceralarında çılgın bir bölümü daha geride bıraktık. Bugün arkadaşlar Messi garajındaki en iyi 3 arabayı getirdi ve Ronaldo'ya rakip oldu. Sanıyordu ki kendisi de öyle süper 3 lüks araba getirecek ve başa baş yarışacaklar. Kolaylıkla anahtarlarını alacak ve eve gidecek. Lakin gördüğünüz gibi Ronaldo beklenenin tam tersini yaptı ve gitti Çin'den gelen arabasını getirdi. Mermiden ve roketten hızlı arabayı resmen Messi'nin elindeki 3 anahtarı da aldı. Messi maalesef ki dımdızlak kaldı. Gördüğünüz gibi kutlamaya bile katılmadı. Bir ağacın arkasından izliyor. Ronaldo'yu tebrik bile etmedi. Çünkü 3 anahtarı arka arkaya kaybetmek Messi için ağır oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şöyle park edeyim de bizi engelli sansınlar. Gel. Zaten çarpsaydım %100 engelli kalırdık. Abo! Aman! <laughs> Sakata geleceğiz. Vallahi geleceğiz. Engelli kalacaktık. Ya yaralı kız. Nasıl bir şey arıyoruz? Ben şimdi arabalardan anlarım. Lambo mambo mu? Nasıl bir şey bakıyoruz? Hayır Ateş. Böyle süper araba aramıyoruz. Yani Lamborghini'ydi, Bugatti'ydi. Öyle fiyatı yüksek, şişik, zengin bebelerinin sürdüğü araba değil. Nasıl bir şey arıyoruz tam olarak? Çünkü içeriye bakıyorum. M8, Lamborghini Sian falan var. İçeri girelim bakarız Ateş. Bize daha yumuşak bir şey lazım. Daha böyle normal görünen. Normal. Girelim bakalım. Vallahi sonunda Ege'yi alıp çıkmazsak iyi. Vay yavrum vay. Yaralı kız. Lan abo. Arabalara bak. Lamborghini Sian'a bak be. Ekmek gibi oğlum. Şunu bana verin. Kur'an çarpsın 3 ay aç kalmaya razıyım. Sıfır şaka. Aç susuz kalırım 3 ay. Babayı kalırsın babayı. 3 ay susuz kalırsan ölürsün. Aptal. Neyse. Unutma. Bana bak Behlül. Biz buraya normal görünen bir şeyler almaya geldik, tamam mı?